O yüzden vergi oranları düşürülürse herkes vergi verir mi? Bence vermez. Yine vermeyen çıkar. Ben iddia ediyorum. Yine vermeyen çıkar. Yüzde bir yap, yine vergi vermeyen çıkar. Ee, yani Amerika'da mesela işte Trump sürekli aynı şeyi söylüyor. Vergileri düşürelim, herkes vergi verir. Amerika'daki sistem verginin kaçak yollardan kazanılmasını e, çok zor olduğu ve kaçak yollara çıkarsan cezasının çok ağır olduğu işler. Bizde vergi kaçıran adam, yani kusura kalmayın ama yakalandığı zaman sırıtıyor ya. Yani sanki böyle bir büyük bir iş yapmış gibi. Bir de onların şeyleri var, uzlaşmaları falan var biliyorsunuz vergi dairelerinde. Sen kaç verirsin abi, sen kaç verirsin? Adam vergi kaçırmış kardeşim. Bunun e, uzlaşması vesairesi olur mu diyeceksiniz. Oluyor. Sen kaç verirsin abi, ben kaç veririm abi. Öyle böyle vergi şeyden kapatılıyor. Uzlaşılara kapatılıyor. Ya adamın bir yüzü kızarır der, der yani yüzü Amerika'da olsa